Basamağın indirilmesi yöntemiyle ilgili bir diferansiyel denklem verilmiş. Ama burada y eşittir x üzeri n şeklinde bir özel çözüm arayarak denklemin genel çözümünü bulun demiş. Dolayısıyla arzu ettiği gibi denklemin özel çözümünü x üzeri n şeklinde arayalım. Y eşittir x üzeri n, y üssü n çarpı x üzeri n eksi 1, y2 üssü n çarpı n eksi 1 çarpı x üzeri n eksi 2 olacak. Burada n'i bulmaya çalışacağız. Denklemde yazalım. 4x eksi 4x kare çarpı y2 üssü n çarpı n eksi 1 çarpı x üzeri n eksi 2 artı 6 eksi 8x çarpı y üssü, y üssü yerine n çarpı x üzeri n eksi 1 eksi y yerine x üzeri n eşittir 0. Her tarafı x üzeri n'e bölsek, ama önce şu dağıtma işlemini yapalım. Şurayı x üzeri n'e bölelim. X üzeri eksi 2 oldu. X üzeri n'e bölelim. X üzeri eksi 1 oldu. X üzeri n'e bölelim. 1 oldu. Tekrar yazalım. Bu sefer dağıtarak gidelim. 4x çarpı n çarpı n eksi 1 çarpı x üzeri eksi 2 ile 4x'i çarptık. 4x üzeri eksi 1. X üzeri eksi 2 ile x üzeri 2'yi çarptık. Eksi 4 artı n çarpı 6'yı x üzeri eksi 1 ile çarptık. 6 çarpı x üzeri eksi 1. 8x'i x üzeri eksi 1 ile çarptım. Eksi 8 eksi 1 eşittir 0 oldu. Ortak parantezi alacağım. Ne parantezini almam lazım? X parantezini almam lazım. Ya da x üzeri eksi 1 parantezini almam lazım ki buradan n değerini bulabileyim. Dağıtarak gidelim. 4 çarpı n çarpı n eksi 1 çarpı x üzeri eksi 1. Buradan şu ikisini çarptık. Şunu çarpalım. Artı 6 çarpı n çarpı x üzeri eksi 1. Sonra sabitleri yazalım. Artı n eksi n eksi 4 çarpı n çarpı n eksi 1 eksi 8n eksi 1 eşittir 0. X üzeri eksi 1 parantezinde 4n kare eksi 4n artı 6n eksi parantezinde 4n kare Eksi 4n, eksi dışarıya aldım çünkü. Artı 8n artı 1. Buradan x üzeri eksi 1 4n kare artı 2n eşittir 0. Buradan ise 4n kare artı 4n artı 1 eşittir 0. 2n parantezine alsak x üzeri eksi 1 çarpı 2n parantezinde 2n artı 1 eksi, zaten burası 2n artı 1'in karesi. 2n artı 1'in karesi eşittir 0. Böylelikle 2n artı 1 parantezine alsak x üzeri eksi 1 çarpı 2n eksi 2n artı 1 kareden dolayı eşittir 0. Birinci ifade veya ikinci ifade 0. İkinci ifade x'e bağlı olduğu için birinci ifade 0. Dolayısıyla n eşittir eksi 1 bölü 2 buldu. Dolayısıyla bizim arayacağımız özel çözüm y eşittir x üzeri eksi 1 bölü 2 şeklinde olması lazım bizim özel çözümümüz. O zaman dönüşümümüz ise y eşittir x üzeri eksi 1 bölü 2 çarpı u dönüşümü uygulamamız lazım. Türevi yerine eksi 1 bölü 2 birincinin türevi çarpı ikinci x üzeri eksi 3 bölü 2 u birinci çarpı ikincinin türevi artı birinci çarpı ikincinin türevi. <clears throat> Y'nin ikinci türevi yerine ise bu ifadenin türevini aldık. Eksi 1 bölü 2 eksi 3 bölü 2 3 bölü 4 birincinin türevi çarpı x üzeri eksi 5 bölü 2 çarpı ikinci artı önünde eksi var. Eksi 1 bölü 2 çarpı x üzeri eksi 3 bölü 2 çarpı ikincinin türevi. Yan tarafta gene aynı ifade var. Birincinin türevi çarpı x üzeri eksi 3 bölü 2 ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi şeklinde verildiğinde burada denklemlerde yerlerine yazalım. 4x çarpı bize verilen denklemde 4x çarpı 1 eksi x yukarıda verilen denklemde çarpı y2 üssü. Y2 üssünde ortak paranteze girecek ifade var mı? Sanki şu ortak paranteze giriyor. 3 bölü 4 x üzeri eksi 5 bölü 2 u eksi 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2 eksi 1 yapar. X üzeri eksi 3 bölü 2 çarpı u üssü artı x üzeri eksi 1 bölü 2 çarpı u 2 üssü oldu.
Artı 6 eksi 8x artı 6 eksi 8x çarpı y üssüydü. Y üssünü buradan bulduk. Y üssü yerine eksi 1 bölü 2 çarpı x üzeri eksi 3 bölü 2 çarpı u artı x üzeri eksi 1 bölü 2 çarpı u üssü kapattık. <clears throat> Eksi y, bakın yukarıda da var. Eksi y. Y dediğimiz dönüşüm x üzeri eksi 1 bölü 2 u. Eksi x üzeri eksi 1 bölü 2 çarpı u eşittir. Homojen denklem 0. Burada u'lu ifadenin yok olması lazım. Bu şekilde basamağı indireceğiz. Farklı bir kalemle sadeleştire sadeleştire gidelim. U'nun ikinci türevi olan ifadeden ne geldi? Bakın U'nun ikinci türevi burada var. Başka yok. 4x çarpı 1 eksi x çarpı x üzeri eksi 1 bölü 2 buradan geldi u'nun ikinci türevinde. Bir daha u'nun ikinci türevine bakmama gerek yok. Artı u'nun birinci türev ifadesine bakalım. U'nun birinci türevinde 4x çarpı 1 eksi x, 4x çarpı 1 eksi x çarpı x üzeri eksi 3 bölü 2, x üzeri eksi 3 bölü 2 ama önünde eksi var. Şuna bir daha bakmaya gerek yok. U'nun birinci türevinden bakın bir de buradan geldi. Artı 6 eksi 8x çarpı x üzeri eksi 1 bölü 2 geldi. Şuna da bir daha bakmaya gerek yok. U üssü artı u ifadesine bakalım. <clears throat> 4x çarpı şu ifade. 4x çarpı 1 eksi x çarpı 3 bölü 4 x üzeri eksi 5 bölü 2. Şuna da bakmaya gerek yok. <clears throat> Sadece u'lu ifadeye bakıyoruz. Eksi 6 eksi 8x çarpı 1 bölü 2 çarpı şuradan x üzeri eksi 3 bölü 2. Efendim buna da bakmaya gerek yok. En son şu ifade kaldı. U'lu ifadeden eksi x üzeri eksi 1 bölü 2 eşittir 0 oldu. U'lu ifadeye bir bakalım. En sonki u'lu ifadeye. Şurası x kere x üzeri eksi 3 bölü 2 ne yaptı? X üzeri eksi 1 bölü eksi 3 bölü 2 yaptı. Şu 4 ile şu 4 sadeleşti. 3 tane eksi 5 bölü 2 x üzeri eksi 5 bölü 2 eksi 3 tane x ile x üzeri eksi 5 bölü 2'yi çarptım. X üzeri eksi 3 bölü 2.
6 eksi 8x 2'ye böldüm. Burası 3 eksi 4x oldu. Eksi 3 çarpı x üzeri eksi 3 bölü 2. Eksi 3 çarpı x üzeri eksi 3 bölü 2. Eksi eksiyi çarptım. Artı 4 çarpı x üzeri eksi 3 bölü 2. X ile çarptım. Eksi 1 bölü 2 çarpı eksi x üzeri eksi 1 bölü 2. <laughs> Şurayı dağıtırken x ile çarptık. Eksi 5 bölü 2 eksi 3 bölü 2 oldu. Eksi 3 bölü 2 eksi 1 bölü 2 olacak şurası. Şurası eksi 3 bölü 2. Şurası da eksi 1 bölü 2 olacak. X üzeri 3 x üzeri eksi 3 bölü 2 eksi 3 x üzeri eksi 1 bölü 2 olacak. Evet. <coughs> O minik hatayı düzeltince şu x'i dağıtmayı unuttuk. <coughs> O minik hatayı düzeltince şu ifadeye bakarsanız 3x üzeri eksi 3 bölü 2, 3x üzeri eksi 3 bölü 2 artı eksi gitti. 4'ten 1 çıktı 3. Eksi 3 de burada var. Şu ifade gitti. U'lu ifade kalmadı. Basamağın indirilmesi yöntemini de uygun şekilde ifade etmiş olduk. Tekrar yazalım. Şu denklem var. Elimde sadece U2 üssü ve U üssülü bir denklem var. Buradan da U2 üssü bölü U üssü artı şu ifade sağdan başlayayım. 6 eksi 8x çarpı x üzeri eksi 1 bölü 2 eksi 4x çarpı 1 eksi x çarpı x üzeri eksi 3 bölü 2 bölü yan taraftaki şu ifadeyi bölüm durumuna attık. 4x çarpı 1 eksi x çarpı x üzeri eksi 1 bölü 2 eşittir 0 şeklinde. X üzeri 3 bölü 2 ile çarpsak şurası x üzeri 3 bölü 2 ile çarpsak 3 bölü 2'den 1 bölü 2 çıktı. 2 bölü 2. Şuraya x eklesek yeter. X üzeri 3 bölü 2 ile çarpsak şuraya bakmaya gerek yok. 3 bölü 2 ile çarpsak şuraya sadece x eklesek yeter. Bir kere daha yazalım. X'ler sadeleşiyor mu? Sadeleşiyor. Bakın şuradaki x ile onda farklı bir. Şuradaki x, şuradaki x ve paydadaki x de gitti. Geriye kalan ifadeleri bir yazayım. U2 üssü bölü U üssü artı 6 eksi 8x eksi 4 çarpı 1 eksi x bölü 4 çarpı x 1 eksi x eşittir 0. Giden var mı başka? Onları da düzenleyelim. U2 üssü bölü U üssü. Şurası 6 eksi 8x eksi 4 artı 4x. 6'dan 4 çıktı. 2 eksi 8x artı 4x eksi 4x bölü paydadaki ifadede 4 kere x kere 1 eksi x eşittir 0. 2 ile ve eksi ile sadeleştireyim. Yani pay ve paydayı. U2 üssü bölü U üssü artı 2x eksi 1 bölü 2 ile sadeleştirdim. 2x çarpı x eksi 1 oldu. Pay ve paydayı da eksiyle çarptık. Eşittir 0. Biraz sonra lazım olacağı için biz bunu bir de basit kesirlerine ayıralım hemen. A bölü 2x artı b bölü 2x eksi 1 eşittir 2x eksi 1 bölü 2x kere 2x eksi 1. 2ax eksi 2ax eksi a artı 2bx eşittir 2x eksi 1. 2a 2b 2 a artı b 1. Eksi a eksi 1 a eşittir 1. A eşittir 1 sadeleşiyor muydu? A eşittir 1 geldi. B eşittir 0 geldi. Sadeleşiyor mu? Bir daha bakayım. Şu kısım 2x eksi 1. 2x eksi 1 değil. Dolayısıyla şurası son kısmını bir kere daha yazayım. <laughs> Ax eksi a artı 2bx eşittir 2x eksi 1. 2b 2b a artı 2b eşittir 2. Eksi a eşittir eksi 1. A eşittir 1. A eşittir 1 ise b eşittir 2b 1. B eşittir 1 bölü 2 oldu. Dolayısıyla denklem bir daha yazayım. U2 üssü bölü U üssü artı A1'miş. 1 bölü 2 kere 1 bölü x. B eşittir 1 bölü 2'ymiş. Artı 1 bölü 2 kere 1 bölü x eksi 1 eşittir 0. İntegral alalım bu ifadenin. İntegral alalım. Buradan ln u üssü eşittir 1 bölü 2 kere ln x artı 1 bölü 2 kere Ln x eksi 1 eşittir ln c1. Buradan şurada artı var. U üssü eşittir c1 bölü x çarpı x eksi 1 ama x'inde de 1 bölü 2. kuvveti var. Şurası x üzeri 1 bölü 2, x eksi 1 üzeri 1 bölü 2 karekök içerisinde. <laughs> Buradaki sabite c1 üzeri 1 bölü 2 diyelim de ki kolay olsun. Ne yaptı? Bunun karekök şeklinde ifade ettik. U dediğimiz ifade neydi? Bir daha integralini almamız gerekiyor her iki tarafın. Dolayısıyla ux dediğimiz ifade integral içerisinde c1 bölü x çarpı x, x çarpı x eksi 1 dx artı c2 oldu. U dediğimiz ifadeye biz hangi dönüşümü uygulamıştık? U dediğimiz ifadeye x üzeri eksi 1 bölü 2 çarpı u demiştik. Dolayısıyla u eşittir x üzeri 1 bölü 2 çarpı y diye tersten yazmamız lazım. U yerine de x üzeri 1 bölü 2 çarpı y dendiği zaman son integrali bulduğumuzda cevabımızı bulmuş, elde etmiş oluruz.